Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, hiç vakit kaybetmeden hemen bültenimize başlayalım. Bu haftaki Diamond Casino Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Previon. Araç gerçek hayattaki Lexus SC300 Z30 adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 1.490 milyon dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak bu hafta her gün Diamond Casino Oteli'ne gelip burada bulunan çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Weevil. Araç gerçek hayattaki Volkswagen Beetle Type 1 adlı modelli araçtan esinlenilmiş bir araç. Normal satın almaya kalkarsanız 870 bin dolar gibi bir ücreti bulunuyor. Ancak dilerseniz bu hafta bu araca ücretsiz bir şekilde sahip olabilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde sahip olabilmek için yapmanız gereken şey ise 2 gün boyunca her gün Street Races yarışlarını oynamalı ve bu yarışları ilk 3 sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladıktan sonra ikinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Paragon R ve ikinci aracımızın markası ise Emerus. Dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek bu araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un Showroom'da bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Hermes, ikinci aracımız ETR1, üçüncü aracımız Tahoma Coupe, dördüncü aracımız FMJ ve son olarak da beşinci aracımız Yosemite adındaki araçları bu hafta dilerseniz bu Simeon'un Showroom'una gelerek ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki haberlerimize. Bu hafta oyuna geçtiğimiz hafta eklenen Panther adındaki araç kaldırılmış durumda. Bunu zaten geçtiğimiz haftaki bültende de söylemiştim arkadaşlar. Sadece bir haftalığına oyuna eklenmişti bu Panther aracı. Çok büyük ihtimalle önümüzdeki aylarda tekrar eklenecektir ancak şimdilik oyunda satın alınamıyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Offense Defense adındaki oyun modunda iki katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod kısmından görebilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevlerde iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu görevleri yapmayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bir diğer bonusumuza. Bu hafta oyunda bulunan Night Club'ın malzeme çalma görevlerinde iki katlık bir malzeme bonusu bulunuyor. Bu görevleri başlatmak için telefon rehberinizden Johan'ı arıyorsunuz ve buradan da bu görevi başlatabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevleri yaptığınızda iki kat fazla malzeme elde edebiliyorsunuz. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bir diğer bonusumuza. Bu hafta Night Club Popularity'de iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere Night Club'ımızın popülaritesi ne kadar fazla olursa bu da bize bir gelir sağlıyor arkadaşlar ve bu hafta işte bu popülaritenin para bonusunda da iki katlık bir bonus bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bir diğer bonusumuza. Bu hafta oyunda bulunan Night Club'ın management görevlerinde iki katlık bir popülarite bonusu bulunuyor. Bu görevlere Night Club'ınızın içerisinde bulunan bilgisayar aracılığıyla erişebilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu görevleri yaptığınızda normalden iki kat fazla Night Club'ınıza popülarite eklenecek. Yine bu bonus da bu hafta için Aklınızda bulunsun. Gelelim bir diğer haberimize. Bu hafta Night Club üretiminde 1,5 katlık bir hız bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere Night Club üzerinde üretim yaparak bunları satıyoruz ve gelir elde ediyoruz. İşte bu Night Club'ımızın içerisinde ürettiğiniz ürünlerde bu haftalık bir 1,5 katlık hız bonusu bulunuyor. Dilerseniz bu hafta bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan tüm Night Club'larda ve bunların yükseltmelerinde %35'lik bir indirim bulunuyor. Eğer halihazırda bir Night Club'a sahip değilseniz %35'lik indirimi fena olmayan bir indirim olarak görebiliriz. Dilerseniz bu fırsattan yararlanarak bir Night Club sahibi olabilir ya da halihazırda bir Night Club'a sahipseniz de yine bu Night Club'ınızın verimini arttıracak yükseltmeleri de yine bu %35'lik fırsattan yararlanarak yapabilmeniz mümkün. Gelelim bu haftaki araç indirimlerimize. İlk indirimimiz FMJ adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Komoda adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Emerus adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz ETR1 adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz Surfer Custom adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Tahoma Coupe adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirimle karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da Yosemite adındaki araç bu hafta %25'lik bir indirim görmüş. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Bültenimizi kapatmadan önce şöyle bir detaydan da bahsetmek istiyorum bu haftayla alakalı. Bu haftaki bazı araçların üzerinde önceden yayınlanmamış bazı özel livery'ler bulunuyor. Araçlar önümüzdeki hafta değişmeden önce bu araçları satın alarak koleksiyonunuza eklemeyi düşünebilirsiniz. Bu araçların hangi araçlar olduğunu da çok hızlı bir şekilde bahsedeyim. İlk olarak Casino podyumunda bulunan Karim Previon adındaki aracın üzerinde bulunan bu Fukaru adlı desen dediğim gibi nadir desenlerden biri ve bu hafta sürekli kazino çarkı çevirerek bu aracı çıkarmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca Car Meet bölgemizde bulunan test araçlarımızdan olan Kanjo adındaki aracın üzerinde Street Samurai adında bir özel desen bulunuyor. Yine dilerseniz bu aracın yanına gelip satın alma tuşuna basarak bu aracı bu özel livery'si ile birlikte satın alabilirsiniz. Bir diğer özel livery'li aracımız ise Luxury Autos'ta bulunan Paragon R adındaki araç. Bu aracın üzerinde de Yeti Camo adlı bir desen bulunuyor. Yine dilerseniz bu Luxury Autos'a gelerek bu aracı buradan bu özel livery'si ile birlikte satın alabilirsiniz. Ve son olarak da Simeon'un showroom'unda bulunan Hermes adındaki aracın üzerinde Amazing Albany 2 adında bir özel livery bulunuyor. Yine dilerseniz bu Simeon'un showroom'una gelerek bu aracı buradan özel livery'si ile birlikte satın alabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.